Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta stringleri ve pointerlarla fonksiyonların ilişkilerini göreceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden stringlere girelim. Şimdi daha önceki derslerde biz stringleri karakter e, dizileri olarak belirtmiştik ve daha sonra ise dizilerin pointerlarla çok sıkı bir ilişkisi olduğunu söylemiştik. Bu da bizi şu noktaya getiriyor ki dostumun dostu dostumdur. Yani stringle pointer da aslında çok sıkı dostlar. E, ve e, aralarında önemli bir ilişki var. Hemen şuradan görelim ilişkiyi. Şimdi biz daha önce hep böyle tanımladık. Artık e, böyle tanımlayabiliriz. Bir char pointer, hani pointerlar aslında bir nevi bir nevi dizidir demiştik ya. E, tabii ki bu doğru değil de bir nevi. E, ve e, artık biz bunu böyle tanımlayabileceğiz. Hemen şuradan gördüğünüz gibi ikisini de Dennis Ritchie olarak bastırdı karşıma. Şimdi stringlere tamamen bir geçmeden önce e, bir normal statik stringlerle, yani şunlarla alakalı bir input output işlemi yapalım. Scanf yüzde S alacağım ve string birin içine atayacağım. Şimdi bakalım. String iki kalmış. Şurada şunu düzelteyim. Şunun içinde boşaltayım ki farkında olalım. Evet, şimdi benden bir tane input bekliyor. Ben yine Dennis Ritchie'yi girdim. Fakat şurada şuraya string iki kalmış. Onun şeyine bakmayın. Ben Dennis Ritchie'ye girdiğim halde bana geldi Deniz bastırdı. İşte burada e, biz yeni fonksiyonlarla tanışacağız. Ha, bir de şunu açıklamayı unuttum. Şimdi aslında biz diziler e, kendisinin ilk elemanın adresini tutar demiştik ya. İşte biz burada onu yazdığımızda ilk adresini gösterir ve adres belirtmek zorunda kalmıyoruz. Dolayısıyla biz string'i input'tan alırken buraya ampersand koymamıza gerek yok. Bu da böyle bir güzellik. Şimdi e, az önce dediğim gibi ben burada Dennis Ritchie'yi almaya çalıştım fakat bu sadece Dennis'i aldı. Niye? E, scanf sadece boşluğa kadar okuyor. Yani bir kelime okuyabiliyor. E, fakat biz yeni bir fonksiyonla tanışacağız. Fgets. Bu fgets fonksiyonu artık e, bir cümle değil de, bir kelime değil de bir cümle okuyabileceğiz. Yani biz ne zaman enter'a basarsak E, o enter'a bastığımız zamana kadar ki bütün yazdığımız şeyleri okuyabileceğiz. Tabi boyutumuz yeterse. E, ne demek istiyorum? Şimdi F, fcat şöyle çalışıyor. Siz e, kullanıcının girdiği yazıyı atayacağınız bir değişkeni veriyorsunuz ilk parametre olarak. Daha sonra kullanıcının girebileceği maksimum e, boyutu, byte'ı belirliyorsunuz. Ve en son verilen parametre ise bu girdiği nereden okuyacağınız. Biz şimdilik input'tan okuyacağımız için buraya stdin yazıyoruz. S T D input, standart input demek bu. Ee, daha sonraki derslerimizde burasını değiştirerek kullanabileceğiz. Şimdilik oralara girmiyorum. Ve daha sonra puts diye bir fonksiyonumuz var. Bu puts da e, printf ile neredeyse aynı şeyi yapıyor. Fakat e, içerisine sadece char pointer yani string verebiliyorsunuz. Bu string'i de sonuna kendisi slash n koyarak e, karşımıza çıkartıyor. E, hemen şurayı fcast ile alalım. String birin içine atayacağım. E, boyutu e, size of string bir kadar olsun. Yani maksimum kullanıcı o kadar girebilsin ve std in'den okuyacağım. E, şunu da puts'la bastıralım mesela. Puts string bir. Hemen bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi artık Dennis Ritchie'yi karşımıza çıkartabildi. Şimdi string kütüphanelerine giriş yapalım. Şimdi string kütüphanesi şurada gördüğünüz gibi yine include ederek en üst tarafta bunu indirip artık fonksiyonlarının kullanımına erişmiş oluyorsunuz. Şimdi yine şuraya bir Dennis Ritchie'mizi yazalım. Şimdi bu fonksiyonları da bir tanıyalım önce. En sık kullanacağımız fonksiyonlardan biri strlen. İçerisine girdiğiniz string'in e, size uzunluğunu hesaplayıp döndürüyor. Mesela Dennis Ritchie integer e, len diyelim. Length'in kısaltılması. Strlen, bu da string length, length demek işte. E, string birin uzunluğunu hesapla, len'in içine ata dedim. Printf diyelim. Yüzde de şuraya da uzunluk belirtelim. Şuradan da len'i printleyelim. Şimdi Deniz için ne kadar uzunlukta? üç, altı, boşu da sayıyoruz. yedi, on, on üç, on dört olması lazım. İnşallah yanlış saymadım. Gördüğünüz gibi on dördü karşımıza çıkardı. Şimdi diğer fonksiyonumuza tanışalım. Strcpy. Bu da e, bir string'i başka bir string'in içine kopyalıyor. E, bunda da ilk verdiğimiz parametre sizin e, kopyaladığınız string'i atayacağınız başka bir değişken. Şey ise ikinci verdiğiniz parametre ise sizin kopyalamak istediğiniz string. Şimdi şurada bir örnek yazmışız. Stringler, e, not yazmışız. Stringler birbirine direkt eşittir atamasıyla atanamıyor. Bu noktada artık stringleri birbirine atama yapmak için C'de strcpy'yi kullanmamız gerekecek. Hemen yeni bir tane char oluşturayım. String iki. E, bu da yüz birimlik olsun. İçi de boş olsun şimdilik. Daha sonra ben strcpy ile ilk başta destination'ı veriyorduk. Yani e, kopyalamak istediğimiz yeri. Ve daha sonra da e, neyi kopyalamak istediğimi burada veriyorum. Ve en sonunda ben gelip puts'la string ikiyi görmek istiyorum. Başta bunun içi boştu. Şimdi bakalım dolmuş mu? Gördüğünüz gibi ben ilk baştaki string biri hiçbir yerde printlemiyorum ya da putslamıyorum. Fakat string ikiyi şurada putsladım ve karşıma Deniz Ritchie'yi çıkardı. Evet. Strcat diye bir fonksiyonumuz daha var. Bu da e, bir tane string'in sonuna başka bir string'i yapıştırıyor. E, ya ilk yazdığınız e, yine destination ve daha sonra da e, diğer destination'ın sonuna yapışacak string'i de ikinci parametre olarak veriyorsunuz. Hemen görelim. Mesela e, şu sir olsun bir. Şu copy şeyini siliyorum, örneğini siliyorum. Sir, bir de boşluk bırakalım ki şey olsun. Strcat fonksiyonum, destination'ım string iki ve source'um string bir. Şimdi bunun sonucunun biz Sir Dennis Ritchie olmasını bekliyoruz. Bakalım gerçekten de öyle olacak mı? Evet. Karşıma Sir Dennis Ritchie'yi çıkardı. Geldi sonuna şuraya, şuradan itibaren şuraya yapıştırdı. Evet. Bir de strcmp yani strcmp. Bu da içerisine verilen iki parametre, iki string'i birbiriyle karşılaştırıyor. Eğer bunun sonucu sıfır olursa iki string birbiriyle aynıdır. Eğer negatif bir sayı gelirse ilk girdiğimiz parametre alfabetik olarak ikinci girdiğimiz parametreden daha önce geliyordur. Eğer pozitifse bunun tam tersi oluyor. Şurada ne örneği yapmışız mesela? Evet, çok güzel bir örnek. Hemen şunu çalıyorum.
Şurayı bir temizleyebiliriz artık. Evet. Şimdi A B C D diye bir stringim var. A, bir tane daha A B C D diye stringim var ve W X Y Z var. Şimdi biz ne demiştik? İkisi aynı olursa sıfır döndürecek. Şurası e, sıfır olacak dolayısıyla. Ondan sonra bir ile üçü karşılaştırmışız. Şimdi bu daha önce, bu daha sonra. Dolayısıyla e, eğer birinci parametre daha önce geliyorsa neydi? Eksi bir bastıracaktı. Eksi, eksi bir değil pardon. Herhangi bir negatif değer bastıracak. O e, bastırılan değerin bir mantığı var. Mantığı yok değil. E, mantığı da ASCII tablosuna göre dileyen e, internette ASCII tablosunu yazarak araştırabilir. E, hemen görelim. Ha, şurada da e, üç ile şeyin yerini değiştirmişiz. Dolayısıyla bunda bir pozitif bir değer çıkmasını e, öngörüyoruz. Gördüğünüz gibi şu eksi yirmi iki bastırdı. Bu da artı yirmi iki bastırdı. Dediğim gibi bu yirmi ikinin bir mantığı var. Onu e, siz araştırırsanız daha güzel olur, daha kalıcı olur. Yani biz şimdi burada sadece negatiflik ya da pozitiflik durumu ile ilgileniyoruz. Hangisi daha önce geliyor, hangisi daha sonra geliyor ile ilgileniyoruz. ASCII tablosuyla çok bir işimiz yok. Dediğim gibi. Şimdi pointer ve fonksiyonlara giriş yapalım artık. Şimdi biz e, aslında mesela fonksiyon içinde iki sayıyı birbiriyle yer değiştirmek istesek olur mu? Mesela integer a diye bir değerim var. Bunun değeri ne olsun? on olsun. Bir de integer b değerim var. Bunun değeri de hadi beş olsun. Daha sonra e, ben bunu değiştirmek istiyorum. E, mesela fonksiyonumun ismi value change olsun. Ee, ve ben bunun içine A'yı da B'yi de yollayacağım ki bunların yeri değişsin. Bakalım değişecek mi? Şuradan void yapıyorum. Hiçbir şey döndürmeyeceğim için. Value change integer x ve integer y. Ee, daha öncelerden söylediğimiz gibi burada verdiğimiz parametrenin hiçbir önemi yok. İsmin, ismin önemi yok. Ee, tipleri tabii ki önemli. Şimdi biz daha önceki dersimizde yapmıştık. Swap yani değiştirme nasıl yapılıyor? Önce bir tane geçici e, değişken oluşturursunuz. Bunun içine bir tanesini atarsınız. Sonra atamasını yaptığınız değişkenin içine diğerini atarsınız. Ve geçici olanı da en son y'nin içine böyle atarsınız. Şimdi sizce biz burada x değerini, değerini değiştirmiş oluyor muyuz? Burada evet. Fakat main içinde hayır. Hemen görelim. Ee, şurası yüzde D olacak. Şurada A. Aynı şekilde şunu alacağım. Şurada B olarak yazacağım.
Şimdi ben burada değiştirme işlemini yaptığım halde burada aynı kaldı. Şimdi bir de bunu şurada görelim. Bakalım değiştirelim. Tabii ki şunun ismini X yapıp şunun ismini de Y yapmamız gerekiyor. Hatta şurayı A, şurayı B, A, B, A, B ki daha rahat anlaşılsın diye böyle bir şey yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi fonksiyon içinde değiştirilmiş versiyon var. Hatta şurayı sileyim, daha rahat bir görelim. Neler olup neler bitiyor. Şimdi beş ile on benim değiştirmek istediğim şeyler burada değişiyor. Fakat e, main fonksiyon içinde hala aynı kalıyor. Benim bunu bir şekilde değiştirmem lazım. İşte burada devreye pointer giriyor. Biz bu iki değerin adresini fonksiyona yollarsak eğer adresleri üzerinden oynama yapabiliriz. Bir fon- şimdi siz böyle gönderme yaptığınızda adres yollamadan sadece value'yu gönderdiğinizde bunun şundan hiçbir farkı yok. Yani siz burada ne A ile ne de B değişkeniyle hiçbir işiniz olmuyor aslında. Sadece bunun değerlerini yollamış oluyorsunuz. Ya şu değişkenlere ait hiçbir şeyi şu fonksiyonun içine yollamıyorsunuz. Ondan dolayı pointerlarla çalışacağız. Biz bu değişkenlerin adreslerini yollayacağız ki adresleri üzerinden bu değişkenlerin değerini değiştirebilelim. Buradaki beş ile onun yerini değiştirmeyeceğiz. Evet, biz artık pointer yolladığımız için şuraya declaration'ımızı pointer şeklinde yapmamız gerekiyor. E, pointer'ın değerine önüne yıldız koyarak ulaşıyorduk. Biz burada bütün değerleri böyle böyle değiştiriyoruz. Şimdi artık şurayı silebiliriz. Çalışacağını zaten biliyoruz. Şimdi bakalım bakalım. Ha, yüzde koymuşuz. Ampersand koyacağız. Gördüğünüz gibi beş ve on değerleri değişti. Biz buraya adreslerini yollayarak bunların değerini böylece değiştirebildik. Evet, şimdi bir de stringleri pointerlar, yani stringlerde pointerlardı ya, pointerlarda fonksiyonu yollamak şeyiyle çalışıyoruz şu an. Ee, hadi şimdi bir tane string'i bir tane fonksiyonun içine yollayalım. Mesela şurada ne örneği yapmışız bir bakalım. Hemen baktık, tamamdır. Şimdi bir tane karakterimiz olsun. Bir de kullanıcıdan bir isim alalım. Başta bu boş olsun tabii ki. Ee, scanf ile alalım. Yani tek kelime alacağımız için yani tek kelime de alabiliriz. Aslında hadi soyadıyla beraber alalım. Tamam. Fgets kullanalım o yüzden. Birden fazla kelimelik bir şey alacaksanız fgets. Name, size of name, Ve input'tan alacağım için std in. Daha sonra ben bunu şurada greeting diye bir tane fonksiyon oluşturacağım. Yine void olsun. Printleme yapacağım için. Yani selamlama koyalım hadi ismini. Burada e, ben bir tane char pointer alacağım. Yetecek. Şimdi ben bu aldığım char pointer'ı e, geleceğim. Şurada printf diyeceğim. Selam e, ve daha sonra şurada da name koyacağım. Yani kullanıcının girdiği isme karşılık ben ona mesela kullanıcı şey Deniz işi girdi. Selam Deniz işi yazacak bu fonksiyonda. Hemen şeyde fonksiyonumuzda çalıştıralım. Selamlama name. Şimdi burası adres istiyor. Şurada gördüğünüz gibi pointer istiyor. Biz burada niye ampersand koymadık? Bir daha söylüyorum. Ee, bu bir array olduğu için array'de direkt böyle yazdığımızda şu array'in ilk adresi olduğu için bizim burada adres belirteci olan ampersand'ı koymamıza gerek yok. Benden bir isim bekliyor. Deniz İçi dedim ve selam Deniz İçi diye bana selamlama yaptı. Evet, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere.